Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün şantiyeye alçı püskürtme makinesi geldi. Bu altı kilowattlık, üç üç altı kilowattlık iki tane herhalde motoru var. Şantiyede voltajlar düşüyor. Ben geliyorum. Voltajlar yüksek. Gidiyorum, voltajlar düştü deniliyordu. Ben de gittim bugün. Şöyle hem voltmetre hem de ampere metre olan, bakın şu an sadece tek seyyar takılı olduğu için yedi amper çekiyor seyyarın biri. Ama voltaj düşük olan voltajımızsa R fazımız. Ee, buradan hem amperi göreceğim hem de voltajı göreceğim. Güzel bir teknoloji. Analizör takmaya gerek kalmadı. Şöyle bağladım. Araya kablo gittim. Şantiyede alelacele bunları buldum. Şunlar da akım trafoları. Küçük, çok güzel. Direkt kaçak akımın arkasına girdim. Güzel. Buradan şimdi artık şeyi, mevzuyu böyle takip edeceğim. Bu da gelmiş buraya, kablosunu girmiş. İçine su girecek panonun. Buradan takip ederek buradan hangi voltum kaç amper çekiyor ve voltajları düştü dediği zaman şantiye çavuşuna, çavuşuna sorarak öğreneceğim. Pratik bir çözüm oldu. Hayırlı günler.